Selamlar, saygılar. Kaf ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız. Canlı yayında şifanıza vesile oluruz. <clears throat> Bakalım kimin şifasına vesile olacağım. Herkese selamlar, saygılar. Kaf ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak şimdi canlı yayında şifanıza vesileyim. Gözlemlenebilir bir rahatsızlığınız varsa, rahatsızlığınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız. Canlı yayında şifanıza vesile oluruz. He, hocam bunu nasıl yaptınız? Ben de öğrenmek istiyorum diyorsanız eğitimlerimiz sizin için. Bu cumartesi, pazar, pazartesi eğitim veriyorum. yedi bin sekiz yüz eğitmenimiz bu eğitim veriyor. Ben de kendi şifama vesile olmak istiyorum hocam. Bütün insanların şifasına sizin gibi vesile olmak istiyorum hocam. Hayvanlar var dışarıda, hayvan dostlarımız. Doğadaki hayvanlar var. Onların şifasına vesile olmak istiyorum diyorsanız, bitki kardeşlerimizin şifasına vesile olmak istiyorum diyorsanız, eğitimimiz sizin için. Geçmeyen ağrılarım var, toplu şifa çalışması demiş. Eğer sizler taşın, toprağın, havanın, suyun şifasına vesile olmak istiyorsanız, ekolojik denge kötüye gidiyorsa, kötüye giden ekolojik dengeyi düzeltmek istiyorsanız ki Allah'a şükür biz düzelmesine vesileyiz eğitimimizle. Siz de buna katkıda bulunmak istiyorsanız eğitimlerimiz sizler için. Hatta yıldızların uzay boşluğunun ve beşinci boyutunda şifasına vesile olmak istiyorsanız eğitimlerimiz sizleri bekliyor. Bugüne kadar belki böyle bir hayatınız oldu. Ama şu andan itibaren hayatınızı çevrenizdeki her şeyin şifasına vesile olmakla değerlendirebilir, sürdürebilirsiniz. Artık hayatınıza yepyeni bir sayfa açabilirsiniz.
İsterseniz şöyle yapalım. Şu an YouTube'da, Facebook'tan ve Instagram'dan yazdıklarınızı okuyorum. Henüz canlı yayına alacağımız türde rahatsızlığı olan biri çıkmadı. Ve toplu şifa çalışması isteyen dostlarımız var. Akciğerimde lekeler var diyen bir arkadaşımız var. Toplu şifa çalışması yapalım bence. Haydi. Meditasyon şeklinde olsun bu. Hani canlı yayına alınacak türden kimse çıkmadı. O halde Aziz Allah, Muhammed Resulullah. Ezan okunsun, sonra meditasyonumuza başlayalım. Ve bu arada rahatsızlıklarınızı yazınız. Şimdi meditasyon yapacağız. Başlayalım. Gözlerinizi kapatınız. Kendinizi Marmara Denizi'nde hayal edin. Marmara Denizi. Marmara bölgemizdeki deniz. Daha Marmara Denizi'ne bir saniye önce düştünüz. Şimdi Marmara Denizi'ne yirmi saniyedir düştünüz. Bir parçanız aydan geldi, bir parçanız güneşten geldi. İkisi Marmara Denizi'nde buluştu ve otuz saniyedir Marmara Denizi'nde bir bebeksiniz. Marmara Denizi'nin suyu berrak, besleyici, şefkat dolu, size ilgi gösteriyor. Zamanını size veriyor, sevgisini veriyor. Marmara Denizi annemizin rahmi. Gökyüzündeki bütün yıldızlar sizin Marmara Denizi'nde olmanızdan memnun. Ay da memnun, güneş de memnun.
Ay, güneş ve gökyüzünün bütün yıldızları Marmara Denizi'ni besliyor, ışığıyla besliyor, sevgisiyle, şefkatiyle besliyor. Sizin oradaki varlığınızdan memnun ve sizi eğer kız bebekseniz kız olarak seviyorlar, erkek bebekseniz erkek olarak varlığınızdan mutlular. Kız bebekleri ay, güneş, yıldızlar, prensesim, kızım diye sesleniyor. Erkek bebeklere ay ve güneş, paşam, oğlum, aslanım diye sesleniyor. Ülkemiz, yani Türkiye'miz Marmara Denizi'nde olmanızdan mutlu, sizi kendi cinsiyetinizde bağrına basmış, sizi besliyor, büyütüyor ve dokuz aydır oradasınız. Hayal edin, dokuz ay geçti. Artık dışarı çıkmak zamanı, Akdeniz'e inmek zamanı geldi. Çanakkale Boğazı'ndan çıkmaya çalışıyorsunuz. Marmara Denizi'ni doldurmuşsunuz. Çanakkale Boğazı'ndan çıkmak zor. Marmara Denizi'nin altında fay hatları var. Onlar çatlıyor ve depremler, tsunamiler oluyor. Yani anne rahmi kasılıp gevşeliyor, gevşiyor. İşte biz, ben mesela kırk dokuz yıl önce, sizler kendi yaşınız yıl kadar önce annenizin rahminden dışarı çıkmak istediniz fakat kasılıp gevşeme hareketleri yoktu. Ancak kasılıp gevşedikten sonra biz dışarıya çıkabildik. İşte bunu Marmara Denizi'nin altındaki fay hatları ve onun doğuracağı depremler ve onun getireceği tsunamiler Marmara Denizi'ndeki bebeği Çanakkale Boğazı'ndan itebilir, Ege'den itebilir ve ancak böylelikle Akdeniz'e gelebilir. Haydi şimdi Çanakkale Boğazı'nın rahatlıkla iki yana açıldığını, oradan Ege'ye geçtiğimizi, Ege'den de Akdeniz'e indiğimizi hayal edelim. Akdeniz'den yüzerek Kıbrıs adasına çıkalım. Erkek bebekler Kıbrıs'ın kuzey kıyılarına, kız bebekler Kıbrıs'ın güney kıyılarına yerleşsinler. Kıbrıs'ın kuzeyinde arpa tarlaları, güneyinde buğday tarlaları var. Kendinize bir ev yapın orada. Denize sıfır, lebi derya, güzel bir ev. Hayalinizdeki en güzel evi yapın. Bütün camları tertemiz, düz cam. Ve girin içine. Üç yıl orada yaşayın. Dördüncü yaşınıza geldiniz. Nefsinizden kurtulmanız lazım. Herkesin nefsinde bir zamanlar kurtulması gereken ve bazılarınızın kurtulduğu bir dönem var. Ona mağaramızdan, karanlığımızdan, cehaletimizden, nefsimizden, içimizdeki düşük frekanstan, içimizdeki devden, içimizdeki kurtulmak istediğimiz her tür korsanlıktan kurtulduğumuz an olsun. İsterseniz oradan kurtuluşu bir mağaradan çıkış, isterseniz oradan kurtuluşu tek gözlü bir devin gözünü kör ediş, isterseniz orayı Gılgamış'ın Enkidu'yu ortadan kaldırması, isterseniz iki bacağımızdan birinin ortadan kaldırılması olarak düşünün. Evet, hayata iki bacağımızla başladık ama bunlardan birinin aynen nefsimiz gibi ortadan kalkması gerekiyor. Tabii bu mecazi. İşte biz kendimizi keşfetmek yönünde çıktığımız bu yolda karanlığımızdan ve cehaletimizden ve her tür düşük frekansımızdan üç yaşımızdayken kurtulmalıyız. Şimdi mağaradan çıkmanın sevincini yaşayın. Aydınlık kocaman bir evrene çıkıyorsunuz. Ve bugünkü yaşınıza kadar üç yaşından itibaren gelişinizi evinizin dünya üzerine kurulmuş haliyle görün. O kadar büyük ev ki dünyanın iki katı büyüklükte.
Ve daha da büyütün. O kadar büyük ev ki tüm uzayı kaplayacak büyüklükte. Daha da büyütün, o kadar büyük bir ev ki beşinci boyutu dahi kaplayacak büyüklükte. Siz böyle bir ev hayal ettiğinizde kuantum evreni anlarsınız. Bütün insanları kardeş görmenin gereğini anlarsınız. Bütün hayvanları kardeş görmenin gerçekleştiğini görürsünüz. Bütün bitkileri kardeş görürsünüz. Taşı, toprağı, dünyanın her bir atomunu, koca evreni ve beşinci boyutu kardeş görürsünüz. Ve siz evinizin beşinci boyutu dahi kapladığını gördüğünüzde mucizelerin ötesine, nur hayatların ötesine, nur şahların ötesine, şiirlerin ötesine, kaf ötelerine, saltanat ötelerine geçer, kendinizi daha iyi tanırsınız. Ve siz bunu yaptığınızda o evinizin üzerine bir zümrüdüanka konduğunu görürsünüz. O evinizde bir şah-ı maran yaşar, şifacı ve yılanların kralı. Yılanların kralı şifacı Şahmaran yaşar. Uzay boşluğu ve beşinci boyutu kaplayan evinizde. Ve onun başına bir zümrüdüanka konar. Şu anda rahatsızlıklarınızın tamamından bu şekilde kurtuldunuz. Ve gönlünüzden geçen bütün güzelliklerin godzilyon kez fazlasıyla gerçekleşmesine şimdi vesile oldunuz. Gönlünüzden o yüzden güzellikler geçirin. Çünkü dedim ki gönlünüzden geçen güzelliklerin godzilyon kez fazlası gerçekleşsin. Gönlünden dört kötülük bir güzellik geçmişse bir kişinin durum ne olur? Gönlünden hiç kötülük ve yirmi milyon güzellik geçmişse bir kişinin ettiğiniz dua ne olur? Sonucunu siz böyle görün. Hepinize selamlar, saygılar. Kaf ötemiz sonsuz. Gözlerinizi açınız. Haydin bre. İsterseniz bunu kapatalım. Ve yeni bir canlı yayını şifanıza vesile olmak üzere açalım. Kapatalım dostlar. Siz de eğer Refik Korkmaz eğitimlerini almak istiyorsanız eğitmenlerimizden eğitim talebinde bulunabilirsiniz. Hem ben hem eğitmenlerimiz eğitim veriyor. Eğitim duyuruları sayfalarımda var. Selamlar, saygılar. Kaf ötemiz sonsuz. yedi bin sekiz yüz eğitmenimiz ülkemizde, yurt dışında gayretle, güzel yürekleriyle eğitim veriyorlar. Selamlar, saygılar. Kaf ötemiz sonsuz. Çok kafik ve rafik bir eğitim.